Koş hızlı, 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 hızlı. Evet Ecrin.
Esra.
Aferin Ecrin orada da hızlı.
Oğlum sen ne diyorum ben belki Kanka benim gözüküyor mu?
Çek, bir. Evet, çek, pas. Aferin, evet. Evet Ecrin, sen.
Ben seni Mehmet Efe belki geçer görür diye güzel güzel gibi gidiyorum markete gider şimdi hazırlanıyorum.
Bir. Daha iyi pas. Devam et, koş. Evet, çekme. Hemen hızlı koş, hızlı koş. Çek.
Ben gidiyorum terlikle gidiyorum, altımda pijama.
Bir, iki, evet.
Ben de pijamayla gidiyorum zaten.
Ben de çek beni.
Arkadaşlar orada iki kere. Bir, iki. Evet.
Top.
Ben
Beni de çek, beni de çek.
Aferin hızlı. Çek. Evet. Bir, iki. Evet doğru. Pas. Evet. Evet. Sert.
Ay pardon pardon.
İyi pas.
Beni de çek.
Aferin Zeyno. Devam.
Kanka mahallede 21 oynuyorduk da.
Evet, hızlı. Zeynep hızlı. Zeynep hızlı. Bir,
Bekleyin belki
Top top top.
iki, koş. Pas.
Yusra.
Evet. Evet, evet.
Allah'ını seveyim senin.
Yetiş, yetiş. Önemli değil. Vur, gol at. Devam.
Oha.
Video çekince cesaret geldi.
Koş.
Saçın eller falan açamam lan yazık.
Top. Bende de öyle oluyor.
Evet.
Ben Allah.
Lan top.
Hızlı, hızlı Yağmur, hızlı Yağmur, Yağmur.